İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. Sayın Colani, hayın muhalefet. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan dün Şam'da Ahmet Eşşara ile görüştü. Şara kameralar karşısına kravatlı çıktı. Malum Ebu Muhammed el-Colani Şara'ya dönüşürken önce El-Kaide gömleğini çıkarmıştı. Sarığını atıp takım elbise giymiş ve sakalını inceltmişti. Şimdi de kravat taktı. Bütün bunları H T Ş'yi terör örgütleri listesinden çıkarmak için yapıyor. En büyük desteği AK Parti'den alıyor. Erdoğan ondan Sayın Colani diye söz ediyor. AK Parti, Türkiye'nin iki bin on dokuzdaki Cumhurbaşkanlığı kararı ve Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin iki bin yirmi üçteki içtihadıyla terörist saydığı Colani'yi meşru muhatap görüyor. Elbette bu yalnızca Türkiye'nin çelişkisi değil. Colani'nin kellesine on milyon dolar koyan A B D'de, Fransa ve İngiltere'de H T Ş lideriyle barıştı. Bu ne perhiz? Türkiye, Colani ile Dışişleri Bakanı düzeyinde temas kurarken, gazeteci Nevşin Mengü ise P Y D lideri Salih Müslim'le söyleşi yaptığı için gözaltına alındı. Halbuki yasalar nezdinde Müslim'in Colani'den farkı yok. H T Ş propagandası suçken iktidar bu örgüte iltifat edip övgüler yağdırıyor. Aynı anda Özlem Gürses dili suçlu için ev hapsine alınıyor. AK Parti Colani'ye demokratik bir devlet tavsiyesinde bulunuyor. Demokrasiyi küfür addeden Colani ise susuyor. Boynundaki kravat yutkunmasını saklıyor. Hoş, Colani de biliyor ki AK Parti Türkiye'ye anayasasını tanımıyor. Özgürlükleri hemen her gün gasp ediyor, hukuk devleti ilkesini çiğniyor. Eli silaha uzanmamış muhalif topluluklar terör örgütü, bireysel terörist ilan ediliyor. Bunun son örneği Sosyalist Emekçiler Partisi'nin başına gelenler. T T Ö, Troçkistler terör örgütü. S E P'i biliyor musunuz? Hayır dediğinizi duyar gibiyim. Milyonlarca insanın bu partiden haberi yoktur. Türkiye'de etkinliği birkaç şehir, hatta birkaç ilçeden ibaret sol partiler var. Yeterli örgütlenmeyi sağlayamadıkları için seçimlere katılamıyorlar. Fakat bunu dert ettikleri söylenemez. Asıl olan devrim için örgütlenmektir diye bakıyorlar. Troçkist çizgideki S E P de kurulduğu iki bin on altıdan bu yana seçime giremedi. Marksist Fikir Toplulukları, İşçilerin Güç Birliği Derneği, Spartaküs Kültür Merkezi, Eşitlik adlı Kadın Örgütlenmesi ve Sosyalist Gündem adlı gazete S E P'in yan kuruluşları. Görüşlerine katılmayabilirsiniz. Onları ütopik, radikal ve keskin bulabilirsiniz. Ancak terörizmle suçlayamazsınız. Çünkü S E P bugüne kadar hiçbir şiddet eylemine karışmadı. Hal böyleyken genel başkanları Güneş Gümüş ve yirmi yol arkadaşı on üç Aralık'ta silahlı terör örgütüne üyelik iddiasıyla gözaltına alındı. En azından liderleri tutuklanmıştır diye düşünüyorsunuz değil mi? Hepsi serbest bırakıldı. Uyduruk bir örgütle ilişkilendirildikleri için mahkeme başkanı bile S E P'lilerin terörist olduğuna inanmadı.
Sıkı durun, örgütün adını söylüyorum. Troçkistler dördüncü Sol İnşa, Bolşevik Troçki. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tutuklamaya sevk yazısında Troçkistler adlı hayali örgüt için berbat bir Türkçeyle şu zırvaları sıralıyor. Troçkistler isimli silahlı örgütünün on iki Eylül bin dokuz yüz seksen sonrasında eylemsizlik ve dağılma sürecinin ardından toparlanmak amacıyla iki bin dört yılında Marksist Bakış dergisini yayınlamaya başladığı, geldiği köken ve sahip olduğu ideoloji Troçkizm çerçevesinde nihai hedefte Bolşevik ideolojisi de terör örgütü bünyesinde parti kurarak ülkemizde ve dünyada hedeflenen devrimi gerçekleştirmek. Ajitasyon. Soruşturma iki bin yirmi yılında başlıyor. iki bin on dokuzda CİMER'e gönderilen iki ihbara dayanıyor. İsmi gizli bir kişi S E P'e ait görseli sosyal medyada bu tarz ülkemizi ve ordumuzu karalayan paylaşımlar olmamalı notuyla gönderiyor. Ş E adlı bir anne de kızının örgüt tarafından alıkonduğundan şikayet ediyor. Seplilerin her eylemi takip ediliyor. Ne cana kıymışlar, ne silah sıkmışlar, ne de bomba atmışlar. Eylemlerden bazıları şöyle. Eğitim zengine yakın, yoksula uzak başlıklı bildiri dağıtmak. Kadınlar Günü eyleminde gözaltına alınmak. Ankara Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi'ndeki sorguda polis, ajitasyon kavramından bir haber şu soruyu soruyor. Dünya Emekçi Kadınlar Günü eyleminde taşkınlık yapmanız sonucu polis tarafından gözaltına alınmanızı örgüt adına ajitasyon yaparak propaganda amaçlı yaptığınız paylaşımlar konusunda ifadenizi veriniz. bin dokuz yüz yetmiş yedide katledilen ODTÜ öğrencisi Ertuğrul Karakaya'yı ve Berkin Elvan'ı anmak. Tekstil İşçileri Güç Birliği'nin bildirisini paylaşmak. Polis, S E P üyelerinin işçileri devlete karşı kışkırtarak işçi devrimi yapmak amacıyla anayasal düzeni değiştirmek için faaliyete giriştiklerini iddia ediyor. Eski Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Melih Bulu'yu ODTÜ'de protesto etmek. Lisenin duvarına eşit parasız bilimsel eğitim diye yazmak. Polisin bu yazının örgütsel propaganda amaçlı kin ve nefret hissi uyandıracak yazılama olduğu iddia ediliyor. Arkadaş borcu örgütsel gelirmiş. MASAK ve Gelir İdaresi Başkanlığı da SEP'lilerin hesaplarını inceledi. S I adlı genç bir kadın H E K'den yetmiş T L, C Y'den elli T L, E Ü'den altı yüz T L almış. Polis para transferlerinin örgütsel faaliyetler için kullanıldığını düşünüyor. S I, saydığınız kişiler benim arkadaşlarım. Paramız bittiğinde birbirimizden para istiyoruz diyor.
Telefon geyiği delil sayıldı. E Ö adlı gencin telefonda hocasına silahlı devrim yapacağız demesi, S E P'in Balıkesir'deki kampına katılan bir başka gencin şaka yollu C dört yapımını ve Kaleşnikov kullanmayı öğreneceğiz sözleri kanıt olarak önlerine kondu. Bu konuşmalar iki bin yirmi bir yılına ait. Eğer C dört eğitimi verildiyse sonraki dört yılda niçin bir taş bile atmadılar? Silah çıkmadı mı diye soracaksınız. Çıktı. S İ'nin babasının süs eşyası olarak kullandığı oyuncak benzeri silaha el kondu. Uydurma örgüt. S E P lideri Gümüş, evli ve iki çocuk annesi bir kadın. Operasyonda eşiyle birlikte gözaltına alındı. Güneş ifadesinde kendilerine komplo kurulduğunu savunarak sadece temin bilgisi dahilindeki örgütten bahsediyoruz. Partimiz teröre kesinlikle karşıdır diyor. Avukat Cem Gürbüz, Troçkistler adlı örgütün uydurulduğunu savunuyor. Terör örgütünden söz edebilmek için Bakanlar Kurulu veya Cumhurbaşkanlığı kararının gerektiğini hatırlatarak şöyle diyor. Böyle bir örgüte dair kararname yoktur. Emniyet sitesinde bu örgütün ismi geçmemektedir. Savcılık tarafından nasıl bulunduğunu merak ediyoruz. Güneş ve yol arkadaşları aynı gün adli kontrol tedbiri konarak serbest bırakıldı. Pekala tutuklanabilirlerdi de. Sayınla terörist sıfatları iktidarın ihtiyacına göre sık sık yer değiştirirken, uluslararası sözleşmeler ve ulusal yasaların terörist kabul ettiği H T Ş lideri Sayın diye anılırken, muhaliflerin payına sabah baskınları, gözaltılar, ev hapisleri ve cezaevleri düşüyor. İşverenlerin asgari ücrette üç şartı. Asgari ücretin bu hafta yirmi üç yirmi yedi Aralık tarihleri arasında belirlenip açıklanması bekleniyor. Görüşmelerde işçi kesimini temsil eden Türk İş Başkanı Ergün Atalay, akıllarından geçen rakamı yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L olarak açıkladı. Atalay, yüzde kırk beşlik geçmiş enflasyona yüzde yirmi refah payının eklenmesini istedi. Dün işveren dünyasının nabzını yokladım. İşverenler ekonomik durgunluğun olduğundan söz edip mağdur olmak istemiyoruz diyor. Şu görüşleri savunuyorlar. İşçi enflasyonda eziliyor mu? Tabii ki eziliyor. Sonuna kadar haklılar. Ancak objektif bakmak lazım. İşveren tarafından da büyük sıkıntı var. Enflasyon işverene de zarar veriyor. İç talep düştü. En büyük sorunumuz finansman. Paraya ihtiyacı olan işletme yüzde elli beş altmışla faiz kullanıyor. Bu yıl denge kurmamız lazım. Asgari ücretin enflasyon üzerinde bir etkisi var. İşverenlerin üç talebi var. Asgari ücretin yüzde altısı kadar işçi başına teşvik verilmeli. Şu an bu miktar yedi yüz T L. Vergi dilimleri düzenlenmeli ve iki buçuk kat artırılmalı. S G K teşviği yüzde beşe çekilmeli. Bu şartlar yerine gelirse yüzde otuz kırk arasında bir zamma evet diyebileceklerini belirterek şunları söylüyorlar. Devlet bin beş yüz T L teşvik veriyorum, vergi dilimlerini düzeltiyorum, S G K teşviğini yüzde beşe çekiyorum derse geçmiş enflasyona çok yakın bir rakam gelir.